Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine Reygrass'tayız. İneklerimizi her gün olduğu gibi bir saat yayıp ahıra kapatıp akşam yemlemesine kadar bekleteceğiz. Ee, akşam da yayıyorum bir saat. Sonra sabaha kadar öyle duruyorlar. Dediğim gibi bir öğlen bir akşam iki sefer yayıyorum. Hafta sonları da e, boş olduğumuzdan meraya çıkarıyoruz. E, bugünkü konumuz e, inekçilik yapan arkadaşlar soruyor bunu. E, tosun mu almalıyım yoksa tohum mu attırmalıyım? Arkadaşlar e, benim şurada bir yere oturayım, ondan sonra konuşayım. Bana kalırsa e, tosun iyi. E, tabii ikisinin de avantajları var ama ben tosunu tercih ediyorum. E, nedenini soracak olursak arkadaşlar, şimdi tohum attırıyoruz. Yani ilk seferinde tutma oranı düşük. İkincide tutma oranı düşük. Yani genelde ikincisinde tutuyor ama ilkinde tutmuyor. Ee, yani tosunda öyle bir şey yok. İnek buharsarsa zaten tosun anladığından direkt gidip tohumluyor. Ee, tam gününde, saatinde tohumluyor tosun. Çünkü anlıyor onu. E, siz onu anlamıyorsunuz. Belki tam buharsamanın son zamanları, yani kızgınlığın son zaman aşamalarında veya kızgınlığın en başında, yani veteriner ne zaman gelirse o zaman tohumluyorsunuz. Yani onu takip etmek biraz zor. Ama tohumun da şu avantajı var. Yani tosun safkan, e, sütü, eti falan kontrol edilmiş. Yani tescillenmiş. E, ne kadar süt vereceği, ne kadar et vereceği, erkek olursa ne kadar et vereceği, dişi olursa ne kadar süt vereceği önceden biliyorsunuz. Yani tosunda öyle bir şey yok. Böyle dış görünüşü iyiyse tosunu, ana babası iyiyse, orijinal ise öyle çekiyorsunuz. Ama tosunun avantajı şu şekilde, dediğim gibi, e, ineğin ne zaman buharsadığını, e, hangi saatte aşa-, aşması gerektiğini, yani tohumlaması gerektiğini tosun kendi biliyor. E, siz hiç şey yapmadan tosun kendi işini kendi hallediyor. E, yani tosunun avantajı bu ve yani tohum masrafları çok arttı. Şu an en, en ucuz tohum beş yüz T L. Yani on ineğiniz olsa beş bin lira yapar. E, yani tosun alsanız, e, daha iyi. Bu beş bin lira da tek aşı, tek şeyde tutma olasılığı. Yani tek aşımda tutma olasılığı. E, tosun bence daha iyi. E, çünkü tohumda yani veteriner gelip de aşı yaptığında, e, yani ilkinde tutmazsa ya hem paranız çöpe gidiyor. İlk parası. Önceden mesela tohum aşı yaptığında yani veteriner, e, ilkinde tutmazsa ikincisi ücretsizdi. Şimdi, e, aşı fiyatları arttığından yani ikincisi de ücretli. Yani ilkinde tutmazsa ikinci bir daha para veriyorsunuz. Ya parayı da geçtim. yirmi gün kaybınız oluyor. yirmi gün neredeyse yani bir ay kaybınız oluyor. Arkadaşlar tutmazsa yirmi gün daha bekliyorsunuz. E, çünkü bunun tutmamasının sebebi de bu aşı şeylerini görmüştürsünüz. Yani e, İnce şerit şeklinde, içi boşlu boru. Ee, yani içinde çok az sayıda bir sperma var. Ee, yani tutmama olasılığı çok fazla. Bazen veterinerler de yanlış yapıyor. Çünkü bu hayvanın içinde şey var. Rahim ağzı var. Rahimin ağzından girmeniz lazım. Bazen yani içeride olan bir tane siz görmüyorsunuz zaten. Genelde ineğin başını siz tutuyorsunuz. Veteriner arkadan aşı yapıyor. Veteriner oldu diyor ama kendi olmadığını biliyor. Bazen böyle sonuçlar da oluyor. Yani sıkıntılar da olabiliyor. Veteriner ne derse siz kabul ediyorsunuz. Ee, yani tutmadığında şeyde e, veterinerin aşılamasında bir ay kaybınız oluyor. Tohum paranız kayıp oluyor. Bir sene buzağı geç alıyorsunuz. Bu ineğin sütten soğuması falan sıkıntı oluyor. Ama tosunda yani maksimum iki seferde şey olur. Yani ilkinde aşım yapar. Tutmazsa ikincide tutması lazım. Eğer ikincide de tutmazsa zaten ineğinizde sıkıntı var demektir. Ee, ama aşıda öyle bir şey değil. Tutmazsa veteriner bir daha geliyor aşılıyor. Bir daha geliyor aşılıyor. Ee, yani paranızı yazdık. Ee, böyle çok inekçilik yapanlar zaten kesinlikle tosun bulundurması lazım. Aşıyla baş edilmez. Ee, çünkü yani adamın yirmi tane ineği vardır. Her gün biri bu varsa arkadaşlar hangi birini takip edeceksiniz? Tosun daha iyi. Ee, çünkü kendi ne zaman ineğin buharsadığını biliyor, şeyini biliyor. Kendi kendine aşım yapıyor. Ee, yani bana soracak olursanız tosun bulundurmanız daha iyi. Ee, inanın yani az hayvan olan bile tosun bulundursun. Bakın bizim üç tane ineğimiz var. İnan aşı yaptırmayı hiç sevmiyorum. Çünkü bu zamana kadar kaç tane aşı yaptırdıysam ilkinde tutum hiç olmadı. Genelde ikincisinde oluyor. O da benim zoruma gidiyor arkadaşlar, açık söyleyeyim. Ya çünkü bir para veriyorum, o gidiyor. yirmi gün kaybım oluyor. Ama tosunda öyle bir şey olmuyor. Bakın bu ineklerin düveleri de dahil olmak üzere hepsini tosuna çektirdim. Tek seferde tuttu. Çünkü to tosunda sperma sayısı fazla. Milyonlarca sperma var. Zaten tosuna çeken bilir. Tosuna çektiğin zaman ineğin arkasından belli bir süre spermalar akar. O spermanın ne kadar fazla olduğunu zaten o zaman görebilirsiniz. Ee, yani arkadaşlar veterinerle uğraşmayın. Ee, yani buradan yanlış da anlamasınlar veterinerler. Kendim de veterinerlik öğrencisiyim. Ee, yani dondurdum daha doğrusu. Çünkü kendim inşaat mühendisiyim. E, veterinerliğe yetişemediğimden dondurdum. İnşaat mühendisliğini bitirdikten sonra veterinerliğe tekrardan devam edeceğim. E, az çok bilgim var. Zaten hayvana merakım olduğu için e, yani veterinerlerimiz alınmasın ama yani hayvancının içinden gelenler daha iyi anlayacak beni. Hayvanın çoğu hastalığından anlarım. Çünkü bu hayvanların içinde doğup büyüdüm. E, yani yeni veterinerden kat kat ve bilgili olduğumdan yani adım gibi eminim. Yani bunu dediğim gibi veterinerler belki yanlış anlayabilir ama hayvancılar benim ne demek istediğimi çok iyi anlar. Ee, bu ondan sonra ineğimiz de böyle yayılırken konuşuyorum ben de. Çok iyi görüntüler çıkıyor. Ee, yani veterinerin de ama şu şey var. Dediğim gibi tohumu çok kaliteli oluyor. Yani bazı veterinerlerin kaliteli oluyor. Bazen veterinerler de ucuza kaçıyor. Yani gidiyor en ucuz tohumu alıyor. E, simental mi? Simental. Rengi kırmızı mı? Kırmızı. Ama şu Holstein'den kötü çıkıyor. Yani Holstein ırkından, etçi ırkından kötü çıkıyor. Ee, bazen veterinerlik de, veterinerler de uyanıklık yapıyor. Yani on liralık tohumu yüz liraya satıyor. E, simental mi? Simental adı. Rengi kırmızı çıkıyor mu? Çıkıyor ama bazı veterinerlerimiz var. E, gerçekten kaliteli spermalar kullanıyorlar. Yani buzağı doğduğunda bile üç aylık buzağı gibi doğuruyor. Yani insan mutlu oluyor. E, yediği yemi inkar etmiyor. E, yani böyle tohumlar gerçekten güzel. Ama dediğim gibi e, bence tosunun avantajları daha fazla veterinerden. Evet, bu ineğimiz biraz ağaca doğru yaklaşıyor. E, videolarımdan bilen bilir. Bu inek, ineğimiz en fena ineğimiz. O yüzden ağaca zarar vermesin diye bu tarafa geçtim. Şöyle de çiçeklerin arasında kızımız çok güzel çıkıyor. Arkadaşlar dediğim gibi e, bence tosun kullanın. Yani bizim üç tane ineğimiz var. Yani sayaz ama biz biraz tosun kullanıyoruz. Yani veterinere pek şey yapmıyoruz. Şu arkadaki e, ineğe veterinere çektirdim. Yani veterinere aşı yaptırdım. E, gerisi tosuna çekildi. Onu da aşı yaptırmamın sebebi arkadaşlar dışarı kar fırtınaydı. E, yani elimde götürmeye üşendim. Çünkü dışarı kar, hayvanını çıkarmak dert. O yüzden veteriner çağırdım. E, aşı yaptırdım ama keşke onu da tosuna çekseydim. Çünkü ilkinde tutmadı. İkincisinde tuttu. Yani o zaman üç yüz elli liraydı. üç yüz elli üç yüz elli iki sefer para verdim. Ee, üstelik e, yirmişer günde kaybımız oldu. Ee, bir de şu sıkıntı var. Arkadaşlar tohum attırıyorsunuz. Tuttu gözüyle bakıyorsunuz. İnek ikinciyi buharsıyor. Siz gebedir. Ee, bazen olur diye şey yapmıyorsunuz. yirmi gün sonra yani kırk gün sonra bir daha buharsınca anlıyorsunuz tutmadığını. Yani kafadan kırk gün kaybınız oluyor. yirmi yirmi. Bir de bu yani yirmi bir gün yirmi iki gün buharsama oluyor. kırk dört gün falan kaybınız oluyor. Ee, bir de bu sıkıntı var. Yani üstünüze bir rahatlık oluyor. Nasıl olsa tohum attırdım tuttu diyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz ki ikinci buharsamada anlıyorsunuz. Ha bu tutmamış diyorsunuz. İlkinde buharsınca bazen hayvanlar arpası falan fazla gelince buharsama özellikleri gösteriyor. Yani refleksleri üstüne falan atlama. Ha bu ondan diyorsunuz. Ee, veteriner falan çağırmıyorsunuz. Buharsamamıştır diyorsunuz. Ee, bir yirmi gün sonra bir daha yapınca ha diyorsunuz bu buharsamış. Ee, kafadan kırk gün kaybınız oluyor ama tosunda bu sıkıntı olmaz. Ee, çünkü tosun kokluyor. Ee, neyin ne zaman olacağını daha iyi biliyor. Ee, bir de her şeyin doğalı güzel. Ee, bence tosun tercih edin arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da böyle bir kısa video olsun. Ee, çünkü inekleri kapatacağım. Ee, bunların biraz karnı doyunca sapıtıyorlar. Ağaçlara falan sayılıyor. Veya kaçışıyorlar. Şimdi inek kovalamakla uğraşmayayım. Ee, o yüzden herkese iyi seyirciler. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.